Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Arkadaşlar her şey değişti. Tabletim bile değişti. Kulaklığım yeni kulaklık geldim. Ya ne güzel şerif olmuştum. Bu adam beni uzaktan öldürdü ya. Silah orada. Orada. Niye ya? Niye? Çok sinirliyim ya. İlk başta kazanamadım. Ya şunu şöyle yapıyorum ya. Heh, şimdi oldu. Adam kazandı. Bir dakikada herkesi öldürdü. Yani bir dakikada herkesi öldürmek çok kolay. Ya şunu bir şuraya koyuyorum ama gözükmüyor şey ya. Heh, işte öyle kaldı. Öyle kal. Yarabbi. Arkadaşlar karakterimi Black Bacon yaptım. Kendimi noob göstereceğim. Azıcık da biraz kendimizi noob göstereyim dedim. Bir saniye geliyorum. Şöyle bir... Evet arkadaşlar gittim geldim. Hiçbir şey olmamışım. Nasıl olmuşum o kadar. Bence bunda bir... Oğlum beni takip ediyor ya. Ya şunu anlamıyorum ya. Bu kadar noob insanlara bu kadar güzel bıçak çıkması imkansız. Yüzde imkansız ama şu bıçağa bak ya. Kesin Robux almıştır. Ne değişik bir şeyler, isimler var ya. Bir tek benim mi ismim düzgün? Şöyle. Ya. Şu paraları toplayalım. Ben bazı hani lan öldüreceksiniz lan beni. Anam. Bölmüş. Oha. Nasıl zıpladım lan ben oradan? Aslında kolaydı. Kasması normal çünkü kulaklık taktığım için azıcık kasabilir. Ama lan. Harbiden mi lan? Onu vuramazsam ben. Beni niye vuruyorsun lan? Bu beni vuracak.
Beni vurarsa var ya <laughs> beni vurmaya çalışıyor. Vur. Vur lan. Sıkıyorsa vur. Öleceksin işte, sıkıyorsa vur lan. Vur oğlum. Sıkıyorsa zaten öleceksin. Öldü bir rahatlayayım ya. Çok merak ediyorum nereye sıkıyor ama neyse. Görünmez hayalete sıkıyor. Şerif orada değil, kaçayım bence ben. Ya şu pembeden şüphelendim ya. Pembe hiç ortalıkta gözükmüyordu. Hmm. Kim lan? Kim öldü? Hiçbir şeyden haberim yok. Bu ne ya? Oğlum bu ne? Bir murder bulalım dedik. Bulamadık. Ve de bitti. Hihihi. Hihi. Kimmiş? Tercih. Ya abi biliyordum. Biliyordum yani. Onun olacağını çok iyi biliyordum. Neden böyle yapıyorsun? Çok merak ediyorum ya. Aslında böyle daha da kolay olacak ama arkadan murder gelsin nasıl göreceğim? O şey. O sıkıntı. Ya. Nasıl bir oylama lan? Tamam. Hep innocent, hep innocent ya. Innocent bıktım. Biraz da bari bir şey. Bu ne lan? Oha. Öyle bir şey mi olmuş? Ay! Tam öldürdü. Kaç kaç. Oha lan. Tem miyiz lan biz? Tem değiliz. Adam bir dakikada öldü. Adam hatta bir saniye sürmeden bile gitti. Ama çok iyi şey varmış lan. E, neydi? Silahı varmış. Ama karakteri baya kötü.
Şu tipe bak ya. Böyle bir karakter mi olur lan? Canavar. Kaçın canavar. Böyle oluşturacağım. Bacon oluşturacağım işte. Bacon oluştur ki kendini seni noob sanmasınlar. Ondan sonra herkese var. Bu tip ne ya? Bu tip ne ya? Böyle yapmana hiç gerek yoktu. Neyse. Şu ağzımı açmayayım yoksa murder olup beni öldürebilir. Orada. Hmm. Birisinden şüpheleniyorum ama kim? Bak şu da olabilir. Üstümüze üstümüze yürüyor. Değilmiş. Kimler? Ah, ay ay. O değilmiş. Abi bu beni takip ediyor. Resmen. Lan. Tamam o değilmiş. O da değilmiş. Bak şundan birisi olabilir dermişim. Lan. Pembe hayır. Ana rantı. Oymuş lan. Gun orada mı gun gun? Şerif öldürmemiş. Bir saniye. Hı. Acaba Şerif gir. Şerif'i görmedim ama. Murder'ı zaten çok belliydi. Ay şuraya gitmeyin. Orada zaten herkes öldürmüş. Oha. Çok ciddi. Çok ciddi lan. Orada bekliyor. Abicim ver silahı biri bir yapak işte ne. Nice to meet you. Ne diyorum ben ya? Ya ne güzel bıçak vurmasaydı geçecektim. Aha. Son kişi bu herhalde. Heh, iki kişi daha varmış. Ölme. Vur! Vur vuruyorsun ya. Abi yanına gitme lan. Lan. Ama abiden sıktı. Yemin ederim ki şeyin içinden geçti ya. Abi hep böyle oluyor. Bir de murderlar hep uzaktan vuruyor. Ben hiç uzaktan vuramıyorum mesela. Ya o ne yapıyor? Orada saklandığını sanki bilmiyor.
Bende Robux'lu iki tane eşya var. Evet. Robux'lu iki tane eşya var. Aslında sanki bu da Robux'lu yürüyüş gibi gözüküyor ama öyle değil. Kaç olmuş? dokuza kırk. Yani dokuza kırk derken kaç dakika sürmüş? Anlıyorum. Hadi hadi yap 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 yap. Hayatımda böyle bir... Neyse. Hayatımda böyle bir murder mystery görmedim ya. Bin kere bekledik ya. Bazenleri şerif yap diyorum. Adam gidip bin tane benim murder yapıyor. Yani oyun. Acaba kim murder? Kim? Ana. Dur. Abi şey varmış. Neydi? Ninja var. Ninja mısın? Hmm, şüpheli. Ama gerçekten o. Murder'ın arkadaşın arkasından dolaşan bir. Ana be. Murder değilmiş. O murder değilmiş. <laughs> Selamun aleyküm. Ay! Beni gördü. İnşallah arkamdan falan çıkmaz. Yok çık. <gasps> Ama abi bıçağı sallamadan nasıl ölüyorum ya? Ya Şerif çok becerikli birisiymiş harbiden. Bak uzaktan vurdu ya. Uzaktan vurdu ya. Bu ne? Vur lan şunu. Yeter ya. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar bir murder olayım kapatacağım diyorum ama. Saniyeler çok hızlı gidiyor lan. Şuna bak. Altta gözüküyor. Çok hızlı gidiyor.
Aa, burası. Ya bir murder olayım hadi çıkacağım ya. Bak YouTube çekiyoruz burada. Burayı bilmeyen yoktur. Diyorum, biliyor, diyebiliyorum. Bilmeyen varsa Murder Mystery de bilmezdir. Hadi yap lan beni, yap. Ben bu oyuna boşuna mı geldim? Oğlum ben bu oyuna boşuna mı geldim lan? Lan. Sanki o gibi geldim. Şerif silahını çıktı. Şerif'e koşuyoruz. Şerif keşke yapmasaydım bu hatayı. Herkesin üstüne geldik. Ana. Şşş. Ay sanki birisi bıçak atıyor gibi geldi bana. Ama neyse. Aa, gördüm. Yine ninja. Ha, ninja bu kadar işe mi yarıyor lan? Ben de alayım. Bakalım biriktirmiş miyim? Evet, biriktirmişim. Şöyle ninja'yı alalım. Aldık. Ninja aldık. Çok değerli mi ya? Harbiden. Abi hepsinin olduğu hiç belli de etmiyor bir de. Şunu evet. Ben şöyle takalım. Şu select ne işe yarıyor bilmiyorum. Neden aldıysam. Ay. Şerif gitme. Gitme. Şerif ne yapıyorsun ya? Geliyor, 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 geliyor. Görmedi, görmedi, görmedi. Oy, görmedi. Ana. O da öldü. O da öldü. <gasps> Oradaymış. Çok boş geliyorum bu arada. Seni bir yakaladığımda arkadaşlar kapatmam lazım. Hadi sonraki videoda çekeriz. Görüşürüz ve bay bay. Ana kapı.